Efendim, burada Münir Özkul yatıyor. Münir Özkul bilgiyi oyuncu yeteneğiyle, oyuncu becerikleriyle bize ışık olmuştur, yol göstermiştir, ders vermiştir, bizi aydınlatmıştır, ufkumuzu açmıştır, mesaj vermiştir. Halen gönüllerimizde taht kurdu. Ondan dolayı da filminden faydalanan, bilgisinden faydalanan, eğlenen, gülen tüm sevenleri Bakırköy'e geldikleri zaman hocamız Münir Özkul'u anmadan, dua etmeden gitmeyin. Burada değerli hocamızı ziyaret etmeden gitmeyin. Buraya bir uğrayın, hocamla konuşun ve hocam mekanı cennet olsun ve tüm dostlara da hatırlatmak, değerlerimizin kıymetini bilmek ve bu mezarlığı da görmek, hatırlamak çok önemli.